İnsanlar, genellikle kendilerini rasyonel varlıklar olarak görürler, ancak aslında karar verme süreçlerinde bir dizi yanılgıya ve ön yargıya kapılırlar. Bu yanılgılara ve ön yargılara, hızlı düşünmenin doğası neden olur. Hızlı düşünme, otomatik ve anlık olarak çalışır. Sezgilere, ön yargılara ve kalıplara dayanır. Bu nedenle, hızlı düşünme, genellikle yanılgılara ve ön yargılara yol açar. İki farklı düşünce sistemi vardır: hızlı düşünme ve yavaş düşünme. Hızlı düşünme, otomatik ve anlık olarak çalışan bir sistemdir. Sezgilere, ön yargılara ve kalıplara dayanır. Yavaş düşünme, daha dikkatli ve bilinçli olarak çalışan bir sistemdir. Bilgileri analiz eder, mantıksal çıkarımlarda bulunur ve alternatifleri değerlendirir. Hızlı düşünme, genellikle yeni veya karmaşık durumlarla karşı karşıya kaldığımızda devreye giren sistemdir. Hızlı düşünmenin avantajlarından biridir. Hızlı düşünme, yeni veya karmaşık durumlarda hızlı ve doğru kararlar vermemizi sağlar. Ancak, hızlı düşünmenin dezavantajlarından biri de yanılgılara ve ön yargılara yol açabilmesidir. Yavaş düşünmeyi kullanarak, hızlı düşünmenin yanılgılarından kaçınabilir ve daha doğru kararlar verebiliriz. Yavaş düşünme, daha doğru karar vermede etkilidir, ancak daha yavaş ve daha fazla çaba gerektirir. Bu nedenle, hızlı düşünmeyi her zaman kullanmak yerine, yavaş düşünmeyi de kullanmayı öğrenmek önemlidir. Hızlı düşünmenin yanılgıları şunlardır. Temsilcilik yanılgısı, bir grubun özelliklerini, grubun bir üyesini gözlemleyerek tahmin etme eğilimi. Örneğin, bir restoranda yemek siparişi verirken, fotoğrafı çekici bulduğumuz bir yemeğin daha lezzetli olduğunu varsayarsak, temsili yanılgıya kapılmış oluruz. Seçici hatırlama, olumlu deneyimleri hatırlama ve olumsuz deneyimleri unutma eğilimi. Örneğin, bir yatırım yaparken, geçmişteki karlı yatırımlarımızı hatırlar ve geçmişteki kayıp yatırımlarımızı unutursak, seçici hatırlama yanılgısına kapılmış oluruz. Anlık değerlendirme yanılgısı, bir şeyin değerini, ilk izlenimimize dayanarak değerlendirme eğilimi. Örneğin, bir kişiyle ilk tanıştığımızda, o kişinin kişiliğini ve karakterini ilk izlenimimize dayanarak değerlendirirsek, anlık değerlendirme yanılgısına kapılmış oluruz. Yanlılık yanılgısı, bir şeye karşı önyargılı olma eğilimi. Örneğin, bir siyasi seçimde, kendi görüşlerimize uyan adayı desteklersek, yanlılık yanılgısına kapılmış oluruz. Tercih yanılgısı, bir şeyin doğruluğunu, onu tercih etme eğilimimize dayanarak değerlendirme eğilimi. Örneğin, bir ürün satın alırken, marka bilinirliği yüksek olan ürünü tercih edersek, tercih yanılgısına kapılmış oluruz. Yavaş düşünmenin avantajları şunlardır.
Daha doğru karar verme olasılığı. Daha iyi bilgi işleme. Daha yüksek düzeyde farkındalık. Yavaş düşünmeyi geliştirmek için yapabileceğimiz şeyler şunlardır. Karar vermeden önce daha fazla bilgi toplayın. Örneğin, bir yatırım yaparken piyasa araştırması yapabilir, uzmanlardan tavsiye alabilir ve farklı yatırım seçeneklerini karşılaştırabiliriz. Farklı alternatifleri değerlendirin. Örneğin, bir iş teklifi alırken, farklı teklifleri dikkatlice değerlendirebilir ve kendi ihtiyaçlarımız ve önceliklerimiz için en iyi olan teklifi seçebiliriz. Kararınızı başkalarıyla tartışın. Örneğin, bir önemli karar vermeden önce, ailemizle, arkadaşlarımızla veya bir danışmanla konuşabiliriz. Kararınızın olası sonuçlarını düşünün. Örneğin, bir yatırım yapmadan önce, yatırımın olası getirilerini ve risklerini dikkatlice değerlendirmeliyiz. Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabı, insanların karar verme süreçlerini daha iyi anlamamıza yardımcı olan önemli bir kitaptır. Bu kavramlar, günlük yaşamda daha iyi kararlar vermemize ve daha bilinçli seçimler yapmamıza yardımcı olabilir.